Karadeniz doğalgazını ateşliyoruz ve milletimiz artık kendi gazını inşallah bundan sonra kullanmaya başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Gördük değil mi? Ekranlara bakalım. Bilgehan biraz daha artıralım bunun dozunu. Şimdi basıncı biraz daha artacak. Ve ondan sonra gümbür gümbür doğalgazımızı daha azametli göreceğiz. Eyvallah. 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 Hayırlı olsun. 85 milyonumuza hayırlı olsun. Rabbim bizlere bu günleri de nasip etti. Bereketi bol olsun inşallah.
Söylesin şarkıları.
Bol olsun.
Başlasın Türkiye yüzyılı.
Bu Türkiye yüzyılının ateşidir. Bu
Hedefimiz 2023 yılında
ilhamı gençler olan Türkiye yüzyılının aydınlık yarınlarının ateşidir.
millet